Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Aman. Bu videomuzda bir duyuru videosuyla karşınızdayız. Beyler bugünkü duyurum, kanalı bırakıyorum. Bırakmamın sebebini hemen açıklamam lazım. Bu arada ekrandaki fotoğrafları takmayın. Önceden şey yaparken kanalı video atamadığım zamanlarda böyle şeyler yapıyordum kanal için. Neyse. Hemen gençler ben devam edeyim. Artık emeğimin karşılığını adam gibi alamıyordum. Yani gençler videolarıma çok az like geliyordu. İzlenme Allah'a şükür son videom Skywars videomla aboneme göre iyi izlenme geldi. 50'nin üstünde izlenme geldi. Ama gençler 3 like bir dislike geldi yani. Artık olmayacak. Onun dışında gençler zaten ben devam edecektim kanala. Ama artık şu an elimde tuttuğum tableti parçalamak istiyorum. Şu an telefon var. Telefonla ses yapıyorum. Yanımda da tabletim var. Gençler tabletten öyle sinir ediyor ki insanı. Öyle bir şey oldu. Mesela video çekiyorum. Video kaydettikten sonra siliyor kendisi. Yani 20 tane videom gitti. Mesela bu tabletle uğraşmaktan olmuyor yani. Şimdi yaptım yine video falan çektim. Oldu gitti, bir daha denedim. Bu sefer artık video çekemiyor. Çekmiyor tablet. Yani artık ben olmayacak. Gidemeyeceğiz artık, adam gibi tablet, telefonum ya da tabletim olasıya kadar ben bu kanalı bırakacağım. Öyle arada bir böyle profil falan ismi değiştireceğim bir kez daha. Artık o isimle kalacak, hayvan gibi isim değiştirip duruyorum. Yaman TR 45 mine yapacağım. Yaman Türk Soma anlamında. Neyse. Bilgisayara geçer mi bilmiyorum. Bilgisayarım kötü aslında, geçmeyebilirim. Neyse yani adam gibi tabletim telefonum olursa kadar ben bu kanala ara veriyorum. Kanalda video göremeyeceksiniz. Arada bir böyle bu tarz böyle video tarzında videolar falan intro gibi şeyler arada bir yaparsam kanala atarım. Onun dışında gençler artık oyun videosu çok az gelecek. Hatta gelmeyecek gibi <clears throat> denebilir. Ama gençler yine takipte kalın. Neden? Çünkü bildiğiniz gibi bir tek ben yokum bu kanalda. İkinci admin olarak Mustafa da var. O kanalda da video atacak. Ne kadar da az atsa da videolar atacak yani. Buradan da Mustafa sana sesleniyorum. Yürü git biraz video at. <laughs> Şaka yapıyorum. Neyse arkadaşlar, kanalı burada bırakıyorum. Kendim bir süreliğine bırakıyorum. Artık atabildik kadar Mustafa atacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı unutmayın. Gerek yok ama bay bay.